Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den kucak dolusu selamlar olsun. Arkadaşlar bugün cumartesi, boşum, çalışmıyorum ama inanamayacaksınız yani koşturmaktan zar zor zaman buldum. Azıcık zamanım var bu videoyu yapmak için arkadaşlar. Biraz sonra hanım gelecek, koşturmaya devam, şu yapılacak bu yapılacak derken gün çabuk geçiyor, günler çabuk geçiyor, haftalar, aylar çabuk geçiyor. Arkadaşlar ömrümüz bitiyor koştururken. Yani inanılmaz bir şekilde ne bileyim ben artık bu stresi ben kendim kendime yapıyorum. Bilmiyorum. Tabii ki YouTube kanalı açtık mı, size de söz verdik mi videoları yapmak gerekir. Karşınıza bu videolarla çıkmak gerekir. Ben bunu kendime bir ödev gibi kabullenmiş oluyorum ve peşindeyim arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere de video yaparak kendi hayatımdan, işimden, hayatımdan, boş zamanımdan, dünyadan, Türkiye'den, Sıla yolundan, İsviçre'den bilgilerimi aktarmaya uğraşıyorum ve uğraşacağım arkadaşlar. Bugün cumartesi, biraz evvel söylediğim gibi yayınıma hoş geldiniz. Bana yeni gelen abonelere ilk önce hoş geldiniz diyorum, sefa getirdiniz diyorum. İyi ki geldiniz. Ailemiz günden güne büyüyor. Sen, evet sen, tam sen, sen de abone olmadıysan Murat kardeşine veya Murat abine destek olursan, sen de bana biraz enerji verirsen ben de sana minnettar olurum. Çok çok teşekkür ederim. Şimdiden Allah razı olsun bana destek olduğunuz için. Arkadaşlar bugün yorumları okudum. Çoğuna cevap verdim. Ben daha cevap verirken 3 tane yeni yorum daha geldi. Çok güzel yorumlar geldi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Biliyorsunuz Türkiye'den geldim. Sıla yolu yaptım. Gelecek Sıla yolu Mayıs'ta planlandı. Bakalım bir hastalık olmazsa, Allah nasip kısmet olursa, herhangi bir değişiklik olmazsa Mayıs ayında yine tekrar gideceğim ama tarih daha belli değil. Onun için tarihi söylemiyorum. Çarşamba olur, cuma olur, pazar olur, daha belli değil. Arkadaşlar yorumları isterseniz beraber gelin okuyalım. Bazıları soru sordu. Bazı arkadaşlar İsviçre üzerinde bilhassa. Bazı arkadaşlar bana çok acele şekilde ulaşmak istiyorlar. Yalnız baştan sizi hayal kırıklığına uğratmadan söyleyeyim arkadaşlar. Anahtar benim elimde değil. Yani İsviçre'nin kapısının anahtarı Murat Bozdoğan'ın elinde değil. Ben istediğim gibi kapıyı açıp istediğim gibi sizi içeri alamam. Ben size gerçekleri söylüyorum. Yani hiçbir soruyu okumadan söyleyebilirim. Bilmek istiyorsunuz. Bana Yorumlar yazıyorsunuz şu kadar uzunlukta. Türkiye'de neler yaptınız, neler ettiniz, hangi işleri beceriyorsunuz? Helal olsun size, bravo, 5 yıldız, 10 numarasınız. Ama bu hiçbir şekilde kolaylaştırmıyor. Şöyle kolaylaştırıyor. Bazı hastaneler doktor arıyorlar. Öyle bir doktor diplomanız varsa bir hastaneyle anlaşabilirseniz gelebilirsiniz. Yoksa arkadaşlar iki çaresi var İsviçre'ye gelebilmenin. Ya birisininle evlenip burada müsaadesi olan birisinden evlenip onun müsaadesinden buraya gelebilirsiniz. Veyahut da öbür yol iltica edeceksiniz. Yalnız bu yol çok taşlı yol, çok zor bir yol, artık kendiniz düşünün taşınız. Ben sizin yerinizde olsam, evli olmasam, yani muhakkak gitmek istiyorum derseniz, evlenip de gelirseniz en garantili, en iyi yol bu. Ben abiniz olarak söyleyeyim. Kardeşiniz olarak demiyorum çünkü ben 55 yaşındayım. Benden büyükler buraya gelmek istiyorsa siz unutun arkadaşlar. Sizin için o bitmiştir. Yani gençlerin şansı var ama 55 yaşında büyükleri zaten istemiyorlar. Neden? Biz yorulduk, biz çabuk hastalanıyoruz, biz yakında emekli olacağız. İsviçre diyor ki ben neden sana bakayım? Gelirse birisi genç gelsin diyor, öyle düşünüyor. Bakın arkadaşlar, biraz lak lak yaptık, 4,5 dakika geçti. İsviçre Aarburg'dan kucak dolusu selamlar, saygılar. Ziya İçkin yazmış. Teşekkür ederim kardeşim. Selam Murat abi, sizi beğenerek videolarınıza bakıyorum. İyi ki varsınız. Ziya İçkin ya kardeşimiz yazmış. Allah razı olsun. Murat Bey selamlar. Size çok hızlı ulaşmam gerekiyor. Mail adresi veya nasıl, tam anlamadım orası. Nasıl paylaşabilirim sizinle görüşmek için? Ben de altına yazdım. Instagram'dan yazabilirsin kardeşim. İnşallah bak vaktim olur. Çünkü ben Instagram'da Facebook'un yorumlarına fazla takılmıyorum. Ama haftada veyahut da 2 haftada bir bakarsam, gözüme çarparsa oradan cevap veririm. Yani kusura bakmayın, burada şimdi ben size telefon numaramı verirsem arkadaşlar bana ondan sonra uyku yok. Çünkü geceleyin 1'de, 2'de, 3'te de yorumlar geliyor. Onun için olmaz. Yani kusura bakmayın. Oğuz Aydemir abi St. Gallen'de bir otel bulamamıştım. Akşam saat 10'dan sonra öyle bir anım olmuştu. Bunu ben tam anlamadım. Bir daha sordum. Arkadaşımız gezmeye gelmiş. Başka bir tarafta biraz takıldıktan sonra St. Gallen'e konaklamaya gelmişler ama saat 10'dan sonra otel bulamamışlar. Keşke internetten motel arasaydınız. St. Gallen'de motel muhakkak vardır. Moteller 24 saat açık. Sonra tam ne oldu bilmiyorum. Arkadaşımız yazmamış. Oğuz Aydemir, görüntü çok güzel abi gerçekten. Burada ne kullanıyorsun kamera olarak? Hayırlı işler dilerim. Oğuz Aydemir yazmış. Arkadaşlar benim telefonum Öbürküsü ekmeğini yediği için değiştirdim. iPhone 14 aldım. <clears throat> Geçen haftadan beri onu kullanıyorum. Getson 055 abi telefonu hangi model aldın? Kaça aldın? Selamlar. Tekrar aynı soru. 14 aldım. İsviçre'deki normal dükkan fiyatını aldım arkadaşlar. İnternetten bakabilirsiniz. Bütün iPhone'un fiyatları yazıyor orada. Dükkandan dükkana 5-10 frank değişir. Ali Babi İtalya'dan yazmış. İtalya'da oturma hakkı varmış, çalışma hakkı varmış. Okumayacağım şimdi, çok uzun bir yorum. İsviçre'de çalışmayı, oturmayı düşünüyor. Tabii ki İtalya pasaportu, Avrupa Birliği pasaportu oldu mu İsviçre'de oturma ve çalışma hakkı var. İlk önce gelip bir iş buluyorsun. O iş kontratından beraber burada belediyeden oturma müsaadesi alıyorsun. Oturma müsaadesinden bir daire kiralama hakkı kazanıyorsun ve burada oturma hakkın ve çalışma hakkın oluyor. Bu Avrupa Birliği pasaportu olan bütün arkadaşlar için geçerli. Yani Bulgaristan'dan diyelim Ali, Ahmet bilmem ne burada çalışmak istiyor. Tabii ki gelebilir. Bulgaristan pasaportu da Avrupa Birliği oldu. Romanya pasaportu Avrupa Birliği, oradan da gelebilirsiniz. Yalnız arkadaşlar ilk önce iş bulmanız lazım. Yani gelip burada bir iş bulacaksınız ve ondan sonra o müsaadeyle gidip oturma müsaadesi alıyorsunuz belediyeden. O müsaadeyle de ev tutma, kiralama, satın alma artık nasıl istiyorsanız, bir dakika yoksa şey kapanacak. O müsaadeyi alıyorsunuz ve ondan sonra çalışabilirsiniz. Burada çalışma hakkınız, oturma hakkınız oluyor. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, bir gözüm dışarıda, camdan dışarı bakıyorum. Bu arada benim hanım geldi sağ olsun kendisi. Derviş Gürse selam Murat abi, kamerayı biraz daha geniş açı ile çekme imkanın olursa biz de senin gördüklerini görebiliriz. Arabanın ön camının tamamını, yani ön cam direklerine kadar görmesi lazım kameranın, o zaman daha olayın içinde oluruz, sanki bizi arabanın içinde gezdiriyorsun gibi olur bence. Arkadaşlar geçen hafta da işte çeşit türlü çekimler yaptım. Bu çekimi de deneme yaptım ve çeşit türlü çekimler gelecek. Bir camdan olacak, bir arkadan olacak, bir önden olacak. Çeşit türlü artık çekimler olacak. Yol çekeceğiz. Canlı yayın isteniyor. Canlı yayın yapacağız. Çeşit türlü çekimler gelecek. Yalnız işte her şeye vakit lazım. Vakitsiz olmuyor. Bugün Hüseyin Derya Aslan abim, kendi kanalı da var. Canlı yayın yaptı. Orada da istendi. Ben de oraya aceleden bir katıldım. Sonlarına denk geldim. Yorum yazdım. Canlı yayın istendi. Bakarsınız belki bugün de vaktimiz olursa, ama saat 2 oldu bile. Arkadaşlar belki akşama doğru bir canlı yayında patlatabiliriz.
Murat abi ev şahsına mı ait kira mı? Yok, evimiz kendimizin ama hipotekli. İsviçre'de arkadaşlar bütün evler %95 bütün evler hipoteklidir. Neden hipoteklidir? İşçi bir insan evinin hipoteğini ödemez, öderse aşırı bir şekilde vergi ödüyorsunuz. Onun için genelde bütün evler hipoteklidir. XXL kim yazmış onu? Musa Vural yazmış. Musa selamlar. Çok güzel gülerek oturun yazmış sonra. Teşekkür ederim kardeşim. XXL Albatros, Allah ağzının tadını bozmasın, güzel insan tekerine taş değmesin. Teşekkür ederim XXL Albatros, Allah senden razı olsun. Erhan Bilaçlı. Arkadaşlar Erhan Bilaçlı gerçekten çok altın bir insan, altın kalpli bir insan. Bana her videonun altına yani uzun mu uzun üşenmeden yorumlar yazıyor ve kendisine tekrar tekrar buradan bakın teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun kendisinden. Bana bu kadar vakit ayırdığı için, bu kadar detaylı yorum yazdığı için, her detaylı düşünüp onun üzerinde o konuda yazdığı için kendisine yani canı gönülden teşekkür etmek istiyorum kendisine. Allah razı olsun Erhan, iyi ki varsın. Bana destek oluyorsun, bana her videomda enerji veriyorsun. Aykut Akar aynısı arkadaşlar. İstanbul'dan abimiz, hanımı İsviçreli, kendisine kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Her videonun altına yorum yazar. Çok güzel yorumlar yazar. Bana kendisi de çok enerji verir. Allah yardım olsun. Allah kendisinden razı olsun. Salih Yel'den köyünüz güzelmiş abim. In der Schaffhausen'dan saygılar, liebe Grüße. Salih <laughs> Almanca biraz <laughs> öyle olmuş ama ben anladım. Ne demek istediğini anladım. In der değil, aus der Schaffhausen diyecektin. Saygılar, liebe Grüße, liebe Grüße. Ya, Salih çok teşekkür ederim kardeşim. Buradan da liebe Grüße zurück. Ahmet Aintin, selam Murat kardeşim. Video süper, kalite çok çok güzel, sağ ol. Dün video yaparken sormuştum kalitesi nasıl diye. Yeni video, yeni kamerada cep telefonu kamerasında yeni bir ayarlama var. Onu denedim, onun için sordum. Kalitesi iyi mi kötü mü, hoşunuza gidiyor mu diye. Teşekkür ederim. Bana cevap yazmış Ahmet Aynt'in, Allah razı olsun. Ali Özdaş, Ali abim de Almanya'dan devamlı yazar. Kendisine teşekkür etmek istiyorum. Mümin Oktay Bursa'dan arkadaşım devamlı yazar. Her videonun altına yazar. Bursa'ya da buradan kucak dolusu selamlar olsun.
Matis, valla abi ben de 4 gözle değil 8 gözle ilkbaharı bekliyorum. Yağmur yağmur sıkıldı artık. Ne diyorsun Matis, ben de bıktım. Ama yalnız şu ilkbahar gelmeden inşallah şöyle dolu dolu bir kar yağar da hep beraber benim X5'ten Alp Dağları'na doğru gideriz. Bu kar görüntülerinde, kış görüntülerinde zevkini çıkarırız diye düşünüyorum. İnşallah bir cumartesi günü olacak. Canlı yayın yapacağım. İnşallah herhangi bir aksilik olmazsa Hüseyin abim de Almanya'dan yorumları okuyacak. Öyle anlaşmıştık. Barış Çınarlı neresi tam olarak? Barış kardeşim başına yazmıştım zaten Bodensee diye. Dünkü videonu soruyor. Bodensee Gölü orası. Ulaş 24. Selamlar Murat abi. Çok güzel bir video olmuş. Teşekkür ederim Ulaş. Buradan da İsviçre'nin İtalya konuşulan tarafına Ticino'ya da selamlar. Halil abim, saygınlı Halil abim Kıbrıs'tan devamlı yazar. Beni yalnız bırakmaz. Allah razı olsun. Ona da çok çok teşekkür ederim. Kıbrıs'a da kucak dolusu selamlar. Oktay Öztürk, bazıları diyor Sırplar böyle böyle, Türk gümrükçüleri nasıl peki, yaptıkları çingenelik başka bir şey değil. Yok telefon bir adet, yok şunu niye iki adet getirdin, egoist geri zekalı gümrükçüler. Ben buna cevap bile yazmamışım ya, ben bunu daha yeni görüyorum. Tabi şimdi arkadaşlar ne diyeyim ki, yani gümrükçüler de işini yapıyor. Tabii beni de oluyor, çek kenara diyor, 50 dakika beklettiriyor olmayacak yere. Yapılacak bir şey yok. Elimizden bir şey gelmiyor. Onun için sabredeceğiz. Fazla lak lak yapmayacağız. Lak lak yaparsan daha da çok bekletiyorlar. Hasan Kumbasar, et, süt, bak bunlar yasak, getiren cezayı yer, aklı başına gelir. Arkadaşlar arkadaşımız Hasan Kumbasar doğru yazmış. Bakın Türkiye'den gelirken et ve süt ürünleri getirmeyin. Cezaları yüksek. Bakın yolluk, peynir filan buna bir şey demiyorlar. Ama bir teneke 20-25 kilo peynir getirmeye kalkan arkadaşlarımız var. Adam köyünde koyun kesmiş, dana kesmiş, dananın yarısını atmış Mercedes'in arkasına, Almanya'ya götürmeye uğraşıyor. Bunlar yasak arkadaşlar. Böyle şeylerle uğraşmayın. Almanya'da, Hollanda'da etin kilosu kaç para? Oradan alın. Tamam, şimdi düşünceler gene ayrılmaya başlıyor. Bazı arkadaşımız diyor o helal değil bilmem ne. Siz de haklısınız. Benim de bazen aklım başım ermiyor bu işlere. Onun için yasak. Yasaksa yasak, getirmeyin. Helal olmuş, helal olmamış getirmek yasak. Bu kadar. Bunun diskosyonu yok yani. Bunu tartışmamıza gerek yok. Memur bey seni yakalarsa bunun cezası var. Yani Ötesi sağsı, solu, arkası, önü yani lastik gibi çekersin yok. Türk iş yok. Gümrüklerde Türk iş yok. Yani bla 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 yapmakla kurtaramazsın kendini. Cezasını ödersin. Herkes bu konuda arkadaşlar kendisi bilir. İsterseniz iki tane danayı kesin. Arabanın üstüne bağlayın getirin. Murat Bozdoğan'ı ilgilendirmez. Ama Murat Bozdoğan'ın görevi size söylemek, cezayı yersiniz. Bu kadar basit. Hüseyin Derya Aslan abim yazmış. Emeğine sağlık kardeşim, selamlar. Teşekkür ederim. Hüseyin abi, Hüseyin abimi kim tanımıyor ki, kendi YouTube'u var. Adama YouTube açtık. Başımıza bela olacak yakında. Olacak değil, oldu bile. Canı sağ olsun Hüseyin abimin. Gerçekten Hüseyin abim altın kalpli bir adam, insandır. Her zaman yanındayız. Her zaman yardım ediyoruz ve Hüseyin abime de destek oluyoruz ki o da öğrensin nasıl programlanıyor, neye dikkat etmesi lazım videoları çekerken, ışık nasıl olacak, ses nasıl olacak, programlama nasıl olacak, montajlama nasıl olacak. Ama Hüseyin abim öğreniyor. Gerçekten çok hızlı bir şekilde öğreniyor. Helal olsun kendisine. Serkan yazmış, senin güzelliğin kadar kalitede güzel abim. Allah razı olsun Serkan. Gerçekten duygulandım. O yakışıklılık gitti ya. Vallahi eskisi gibi değil. İhtiyarlıyoruz. Saffet Esen, taze soğan senin vazgeçilmezsin Murat. Vazgeçilmezin Murat. Saffet arkadaşıma da İstanbul'a da kucak dolusu selamlar olsun. Taze soğan şöyle arabanın içinde ben çalışırken yemek yerken taze soğan yiyorum. Onu dile getirmiş. Evet arkadaşlar, uzadı da uzadı, 17 dakika oldu. Fazla uzatmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Daha da uzayacak da uzayacak çünkü çene gene açıldı gidiyor. Arkadaşlar en mühim ne? Sağlık. Sağlık. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.